Evet arkadaşlar, şarkıcı paraket. Bunları eş tutturmaya çalışıyoruz ama herhalde bunlar olmayacak. Fakat hemen bir üstünde şöyle gördüğünüz takım yuva hazırlığında. Hemen yine aynen üst katta bir takım dişi yuvada yumurta bekliyoruz. Hemen üst katta yine aynı bir takım dişi yuva hazırlıyor. Hemen üst katta yine aynı şekilde dişimiz hızlandı yuva hazırlığında. Güzel bir takım. Ve yukarıda yine bir takımımız var. Bu ara bunlar iyice hızlandılar. Yem kusmalar başladı. Yuva hazırlıkları, talaş, kıymalar. Allah nasip ederse bunlardan güzel yavrular alacağız.